Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef Facebook'ta yaşadığımız talihsiz olaydan dolayı daha yayına çıkmayan ne harika kuşlarımız vardı elimizde. Gerçekten çok büyük bir canlı yayın olacaktı. Yine de güzeldi. Allah bereket versin. Çok çok oneri oldum. Güzeldi. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Daha içlerinde gerçekten çok büyük kuşlar var. Sıkıntı yok, yorulmak yok. Allah kısmet ederse YouTube kanalından abonemizi topladık. Yakında o YouTube üzerinden canlı ihalelerimiz devam edecek. Allah kısmet ederse ayda bir veya ayda iki yapılacak zaten ihale. İçlerinde güzel damızlıklar var. Uçmalık yavru var. Hazır olan kuş var. Yeni başlamış olanı var. Durum bu şekil. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Hayırlı günleriniz olsun. Kırıkkale'den, Önder Köker'den herkese selam olsun.